Merhaba çocuklar. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere Keloğlan ve Sihirli Tas masalını anlatacağım. O zaman vakit kaybetmeden masalıma başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Evvel zaman içinde bir Keloğlan varmış. İhtiyar ve yoksul annesi bu biricik oğlunu "Kel oğlum, kelaş oğlum" diye severmiş. Günlerden bir gün Keloğlan annesinden izin alıp balık tutmaya gitmiş.
Belki birkaç balık yakalarım, anacığımla pişirir yeriz. Aç karnımızı doyururuz
diye düşünüyormuş. Irmağın kenarına gelip oltasını salmış. Öğleye doğru kocaman bir balık tutmuş. Pulları gümüş gibi parlak, gözleri cam gibi aydınlık, güzel mi güzel bir balıkmış bu. Keloğlan balığın pullarını kazımış. Karnını yarıp temizlemek istemiş. Bir de ne görsün? Balığın karnının içinde kocaman bir tas durmuyor mu? Keloğlan bir sevinmiş, bir sevinmiş ki sormayın.
Hem balığı götürürüm anama, hem tası
demiş. Tası su ile doldurup balığı yıkamak istemiş. Birden inanılmayacak bir şey olmuş. Tastan boşalttığı sular altın olarak akıyormuş yere. Keloğlan çok şaşırmış. Birkaç kere denemiş. Hep altın akıyormuş tastan.
Bu sihirli bir tas galiba.
Hemen anama haber vereyim demiş. Evlerine koşmuş. Sihirli tasa küpler dolusu suyu doldurup doldurup boşaltmış. Suyu boşalan küplere de altınları biriktirmiş. Artık ülke hükümdarı bile onun yanında fakir sayılırmış. Keloğlan günler sonra büyük bir saray yaptırıp oraya taşınmış. Kendisine de hizmetçiler tutmuş. Sevdiği ve istediği her şeyi alıyor, en güzel yemekleri yiyormuş. Sonunda altınlarının çokluğu onu şımartmaya başlamış. Gereksiz masraflara, lüzumsuz harcamalara girişmiş Keloğlan.
Oğlum, bu işin sonu kötü olabilir
diye öğüt vermeye çalışan anasını bile dinlememiş.
Sihirli tas elimde, ne istersem yapabilirim
diyormuş. Keloğlan'ın böyle kendini beğenmesi, şımarması ve hırsa kapılması insanların ona duyduğu sevgiyi azaltmış. Herkes,
eski hali bundan daha iyiydi. Gözünü hırs bürüdü Keloğlan'ın
demeye başlamış. Keloğlan bir gün daha çok altın elde etmek için sihirli tasını eline alıp ırmağın kenarına gelmiş.
Suyu tükenecek değil ya, bir sarayda burada yaptırayım
demiş.
Gurur ve kibirle tasını suya daldırmış. Kıyıda biriken altınlar hırsını daha çok arttırıyormuş. Daha hızlı, daha hızlı daldırmaya başlamış tası. Artık altınlardan başka hiçbir şey düşünmüyormuş. Birden tas elinden kayıp suya düşmüş. Keloğlan onu tutmak için eğilince kendisi de ırmağa yuvarlanmış. Yüzme bilmediği için hızla akan ırmakta neredeyse boğulacakmış. Binbir güçlükle kenara çıkmış. Kendisi suda çırpınıp dururken biriktirdiği altınları da hırsızlar çalıp götürmüşler. Artık tası bulmanın da imkanı kalmadığından ağlaya ağlaya annesinin yanına dönmüş. Başına gelenleri anlatmış. Yaşlı kadın, "Üzülme yavrum," demiş. "Haydan gelen huya gider. Zaten sen o tası alnının teri, elinin emeğiyle kazanmamıştın. Üstelik zenginlik seni iyice şımartmıştı. Böylesi daha iyi oldu. Hiç olmazsa kendini başkalarından üstün görme hastalığından kurtulursun." Keloğlan bu sözlerle teselli bulmuş. Anasına hak vermiş. O günden sonra da sihirli tası bir daha hiç almamış. Masalımız burada sona erdi çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.